Hocam Türkiye nereye gidiyor? İsterseniz oradan başlayalım.
Çok ağır ağır yerden başladık ama hani nereden başladın?
<laughs>
Sen sebep sonuçtan girdin. Ne demişti bir büyüğümüz seçimden önce?
Evet.
Verin etkiyi, yetkiyi, görün etkiyi diye.
Evet.
Bugün etkiyi görüyoruz. Görmekle kalmıyoruz, yaşıyoruz, hissediyoruz. Yani nereden nasıl başladığı çok açık. Yani bu böyle bir günde olmadı. Hani derler ya, Roma bir günde kurulmadı.
Evet.
Biz bu yoksulluk, bu cendereye bir günde gelmedik. Tabii her denizin bir sonu var.
Hı hı.
Ye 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 bir yerde bitiyor. Haliyle çok parlak değil durum ama dediğim gibi ben ekonomik anlamda da genel olarak anlamda da çok umutsuz değilim. Yani bunca şeye rağmen, yani 20 yıldır yaşadığımız bunca ağır soruna, baskıya, ekonomik anlamdaki bu soyguna, talana rağmen yine iyi dimdik ayaktayız ve nefes alıyoruz.
Hı hı.
O bakımdan iyi ama tablo gerçekten tabii karanlık önümüzdeki ekonomik bakımdan. Böyle bir ağır yoksulluk koşullarındayız.
Vallahi.
Bunun nedeni de belli. Nedeni belli olunca çözümü de açık diye düşünüyorum.
Hocam aslında bu işin kompetanı, uzmanı olan büyüklerimizi dinlediğimiz zaman Türkiye'nin kurtuluş reçetesinin birinci maddesine üretimden gelen gücü kullanmayı yazıyorlar veya söylemlerinde bunu dile getiriyorlar. Valla ben açıkçası Rusya Ukrayna'ya savaş açmış olmasaydı hocam belki de biz ayçiçek yağında bile Ukrayna'ya bağımlı hale geldiğimizi bilmeyecektik diyen kardeşlerimden bir tanesiyim. Ama buna rağmen bakıyorum 20 yılı bulan bir iktidar döneminde hala üretime yönelik bir politikanın olmaması, hani köylüyü ayağa kaldıracak, çiftçiyi ayağa kaldıracak, tarımı canlı hale getirecek bir üretim politikasının hala olmamasını neye bağlamak gerekiyor hocam? Yani bu betonlaşma, bu yapılaşma, sürekli köprüler, binalar, hastaneler, bunlarla Türkiye nereye kadar gidecek?
Yani bir yere gidemeyeceği çok açık. Çünkü bir tarla ekerseniz yıl sonunda elinizde bir şey olur. Ne ektiyseniz ondan bolca olur.
Hı hı.
Ama o tarlaya inşaat yaparsanız elinizde bir inşaat olur. Artı bir şey olmaz.
Hı hı.
Şimdi fabrikalar yok, kapandı çoğu. Yani hani kağıt fabrikası yok, şeker fabrikalarının çoğu faal değil.
Ya.
Yani o kadar çok şey var ki ortada. Yani üretimi bıraktığınız anda şöyle 100 yıl önceye gidelim. Hani yokluklar içinde bir ülke kuruyorsun ve ilk yaptığın iş fabrika kurmak oluyor.
Hı hı.
Bir de ondan 100 yıl sonraya gelelim. Bir ülke alıyorsun ve ilk yaptığın iş ne var ne yok satmak oluyor. Yani haliyle denklem çok basit. Hazıra dağ dayanmaz derler ya eskiden.
Ve dayanmıyordu aynen.
Yani sonuçta bir yerde bitiyor. Onu sat, onu sat, fabrikaları sat. Şimdi üretmezsen bulamazsın. Üretimden koptukça sen çok doğru bir noktaya temas ettin.
Evet.
Faiz ödersin, borç alırsın, borçlanınca bir daha faiz ödersin. Haliyle birilerini bu ülkeye getirmen lazım. O zaman hani bulursan araba getirirsin, bulamazsan öbür Yunan'ı getirirsin, kim getirirsen getirirsin.
Ya.
Yani hani tabii ki dışarıdan para getirmeye çalışırsın. Dışarıdan para da bedava gelmiyor. Geliyor, fazlasını alıyor, gidiyor. Yani bu çok net bir denklem. Yani burada tutamazsın öyle.
Hı hı.
Doğal olarak biz böyle bir borç sarmalında İlerliyoruz. Üretim dışında ve daha gerçekçi, daha kamucu, daha halktan yana politikalar dışında çok bir şansımız yok. Çünkü bu iktidar en son sata sata bir şey kalmayınca bizim emeğimizi satmaya başladı.
Vallahi
İşte yani hani ucuz iş gücü var, gelin. Yani hani doların yükselişi iyidir, hatırlarsın. Yani dolar yükselsin ki yabancı sermaye burada işçileri ucuz ucuz çalıştırsın diye. Bizim patronlar da zaten ucuz diye mültecileri çalıştırıyor.
aynen öyle.
Yani hani ucuzun ucuzu ucuzu gidiyoruz. Yani bir canımız kaldı, onu da ucuza satacaklar diye.
Ya biz kendi memleketimizde, kendi topraklarımızın üzerinde artık kiracı bile olamıyoruz. Yani toprakların, artık gayrimenkullerin, dairelerin, apartmanların, plazaların sahipleri hep yabancı menşeli insanlar oluyor. Bazı emlak ilanları gerçekten gelecek açısından bizleri korkutuyor. Yani Türklere kiralık değildir ilanlarını gördüğümüzde ya bu ülke nereye gidiyor demeye başladık. Yani İstanbul'da bu konuda durum nedir? Ne söylemek istersiniz?
Durum vahim. Yani yabancısı yerlisi ayrı bir tartışma ama yani şöyle düşünelim. Bizim bir anda oturduğumuz evler 3 kat arttı. Yani 2000 liraya tutuyorsak ben örneğin evimi hani bir kişisel bilgi ama vereyim yani sıkıntı yok.
Değil mi?
1800 liraya tutmuştum. 2000 lira olmuştu ki merkezi bir yerde.
Hı hı.
Şimdi bu semt şu an 2500 lira ödüyorum son zamla. Bu semtte 6000'den aşağı ev yok.
Hı hı.
Yani şu an ev sahibi beni çıkarsa mümkün değil benim bu ilçede, bak yakın semti söylemiyorum. Örneğin ben Üsküdar Kadıköy arası bir yerde oturuyorum. Ne Üsküdar'da ne Kadıköy'de ben ev bulamam.
Hı hı.
5000 liradan aşağı, 6000 liradan aşağı. Örneğin annemiz, babamız, dayımız, teyzemiz neyse. Emekli olduğunda, emekli ikramiyesiyle çalışırken arabasını alırdı genelde de.
Evet.
İşçiyse de, memursa da. Emekli ikramiyesiyle evini alırdı yoksa.
Hı hı.
Varsa evi yazlığını alırdı. Şimdi emekli ikramiyesiyle hiçbir şey alamıyorsun. Araba da bile alamazsın. Bırak evi, yazlığı bilmem neyi. Şimdi 30 yıl çalış, 40 yıl çalış ki emeklilik de uzadı şimdi. Alacağın ikramiyeyle bir ev sahibi olama. Sorun onunla sınırlı değil. Bu ülkenin %99'u artık ev alamaz durumda. Yani kimde varsa para, nasıl varsa onlar bir biçimiyle alıyor ama çalışarak ev alan ben tanımıyorum artık. Şimdi bizim Hacı Şakir'inden bilmem neyine, bizim bildiğimiz Türk malı, Türkiye'nin malı, yerli malı diye bildiğimiz çoğu mal çoktan satıldı yabancılara. Şaşkınlıkla izliyorsun, bakıyorsun. Ya bu yok değil artık. Yani hani küreselleşme çağında bu bir yere kadar normaldi ama artık şeye dönüştü bu. Kalana dönüştü. Yani enerji sektöründe böyle, sağlık sektöründe böyle, yani üretimde hepsinde böyle. Yani basitçe bir yabancı düşmanlığı değil mevzu. Biz bu topraklarda üretilen değerlere ulaşmakta emekçiler olarak güçlük çekiyoruz.
Evet.
Ülke halkı olarak elektrik faturamızı ödemekte güçlük çekiyoruz. Daha bunun herhalde şeyi yok.
Vallahi hocam zaten faturalar için çalışıyoruz biz. Hani doğalgaz, elektrik, su, kira, bir de iş yerlerinin stopajıydı, KDV'siydi falan derken yani başımızı geceleri yastığa koyduğumuzda yarına Allah kerim demekten artık sıkıldık. Yani çok sıkıcı bir hayat içerisindeyiz yani.
Öyle Yani işte hayat mı bizimki diyorlar ya, hayat mı ki bizimki. Yani şimdi krizde pandemi vardı, hadi evlere kapanmıştık. Tam böyle kafamızı çıkaracağız, bir gün yüzü göreceğiz dedik.
Evet.
Bu sefer kriz vurdu. Bunun hani sinemaya gitsen kaç para, tiyatroya gitsen, konsere gitsen, bir yere hani bir akşam yemeğine dışarı çıksan, bunların hani mevlaları biliyorsun, deli paralar bunlar artık. Bayağı hani şeyi nasıl derler, bir an önce bu yükten kurtulamazsak çok ağır sonuçlar bizi bekliyor.
Kesinlikle.
Yani bunu toplumsal olarak da kültürel olarak da ağır sonuçlar maalesef bizi bekliyor. Maalesef yani o ben en büyük problemi, hani bazıları sığınmacılar diyor, bazısı bilmem ne diyor. Ben en büyük problemi şurada görüyorum. Yani bu ülkenin gençliği 60'larda, 40'larda, 80'lerde, 90'larda, hatta 2000'lerin başında da yani bu ülkeyi biz bir yere getireceğiz.
Hı hı.
Hangi ideolojiden olduğundan bağımsız söylüyorum. İster sağcı olsun, ister solcu, ister İslamcı.
Hı hı.
Hep bu ülkeyi kendi gibi, kendi istediği gibi olsun diye mücadele etmeye öncelerdi. Yani biz bu ülkeyi kalkındıralım. Sosyalist olsun, yok milliyetçi olsun, neyse yani ondan bağımsız. Düzeltmeye çalışmak gibi bir fikir vardı. Şimdi kaçma fikri var ve en ummadığın yerlerden geliyor bu. En bakıyorsun ben Atatürkçüyüm, şöyle yurtseverim, böyle. Nereye gidiyorsun? Hadi eyvallah. Ya bir dur hele yani. Yok yani bunu onları suçlama için söylemiyorum. Yani ama ülkenin gerçeği öyle bir hale geldi ki üniversiteyi bitiren hangi markete atandın diyor.
Kesinlikle aynen.
A101'de mi çalışacaksın, şokta mı çalışacaksın? Yani hani iş yok ortada. Yani öğretmenler atanamıyor. Doktorlar atansa bile çok cüzi ücretlerle şiddet altında çalışmak zorunda kalıyor. Mühendisleri şimdi duyuyoruz. Yeni mezun mühendisler asgari ücretle çalışmak zorunda kalıyor.
Ya.
Yani haliyle bir şey sunamadığında gençlere tutma şansında yok. Yani neyi bekleyeceğiz bir de bir yıl değil, 2 yıl değil, 5 yıl değil. Parkta, kafede sevgilisiyle buluşamıyor diyorum. Bu genç nasıl evlenip yuva kuracak? Nasıl bir kendine bir hayat inşa edecek? Bunu inşa edemedikçe psikolojik sorunlar da artıyor. Sokakta gerilim de artıyor, şiddet de artıyor, kaçma isteği de artıyor. Bu çok acayip bir şey. 3000 doktor her yıl yurt dışına gitmenin yolunu arıyor. Yani en önemli şey iktidarın bize kaybettirdiği, iktidarın bizden çaldığı, aldığı en önemli şey insan, insan gücü, insan bilgisi. Hani bilirsin hocam, Almanya yerle bir oldu İkinci Dünya Savaşı'nda.
Evet.
Kaç sene aldı yeniden ayağa kalkması? Yani 3-5 senede insan gücüyle kalkıyorsun ayağa. Bütün ülke bile, yani bütün ülke dümdüz bile olsa eğer insanın varsa, kafan varsa, yetişmiş şeyin varsa yapıyorsun.
Japonya.
Ama o yoksa hiçbir şey yapamazsın. Yani anca inşaat yaparsın. Çünkü amelelik için çok acayip bir ilme gerek yok. Hepimiz yapabiliriz. Yaptık.
Evet.
Yani <laughs> dönem dönem var.
<chuckles>
Yani bu dikeriz binaları da bina karın doyurmaz. Bina patlar bir süre sonra. Şimdiki fiyatlar da patlar. Yani anlaşılmayan öyle bir şey var. Benim en büyük insani krizi biz orada yaşayacağız. Bu ülkenin en çok Önemli değerleri, gençleri, uzmanları, bilim insanları, bazen ekonomik, bazen siyasi, bazen işte devlet baskısı, türlü türlü nedenlerle gidiyorlar.